Cumhuriyet Halk Partisi, İP, SP, DP, Gelecek Partisi ve DEVA'nın temsilcileri HDP'yi masa altında tutarak sözde bir uzlaşmaya vardıklarını açıklamışlardır. Uzlaşma doğru hedefler üstünde olur. Uzlaşma dürüst ve temiz bir siyaset anlayışıyla vasat bulur. Allah için söyleyiniz. Bunların neresi dürüst, neresi düzgün, neresi temizdir? Uzlaşmak için irade lazımdır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kolonisi, ideolojik kolonu, siyasi kordonu İP'in iradesi mi vardır? PKK'nın tutsağı, FETÖ'nün kuklası, Türk ve Türkiye'nin düşmanlarının teşvifatçısı CHP'nin iradesi mi kalmıştır? Terörist başı Turan Kalkan CHP'ye ikaz ederek diyor ki, HDP'nin çıkışı bazı CHP'liler tarafından ters yorumlanabilir. Ama öyle değil. CHP'lilerin önünü açtı, güçlendirdi, irade kazandırdı. Bu bakımdan HDP'ye muhtaçlar. Bir terör örgütü elebaşı, Aziz Atatürk'ün kurduğu partiye ayar veriyor, hizaya getiriyor, aba altından sopa gösteriyor. Buna karşılık bir tek CHP yöneticisi de kalkıp "Ey katil sen ne diyorsun?" diyemiyor. Buna cesaret dahi edemiyor. Bize gelince yalan yanlış konuşan CHP sözcülerinin ağızlarını bıçak açmıyor. Korkuyorlar, telaşlanıyorlar, çekiniyorlar. Çünkü iradelerini ve siyasi ikballerini terör örgütlerine bağlamış durumdalar. Bu bir zillet değil midir? Bu bir rezalet değil midir? Biz boşuna mı bunlara zillet diyoruz? Biz boş yere mi bunların maskesini bir bir indiriyoruz? HDP'yi bölücü söylediğimiz okkalı sözlerin cevabını Kandil'in CHP'si veriyor. Şu ibret verici kepazeliğe bakar mısınız? Kendileri terör örgütünün boyunduruğuna girmişler, haberleri yok. Kendileri mağara önlerinde gıyabi nöbete girmişler, anladıkları yok. HDP'yi güçlendirmemek, pişmiş aşa su katmamak için takmadıkları kılıf, girmedikleri kılık neredeyse kalmamış.